Hacker Çocuk'tan herkese merhabalar, ben Ömer. Bu bölümde Minecraft pe Hunger Games bölüm 19'u çekiyoruz. VIP olarak oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanala birkaç gündür, hatta yani yaklaşık bir haftadan beri video gelmiyordu. Sebebi hastaydım arkadaşlar. Hastalığım griptim yani. Uzun sürdü ama neyse ki iyileştim ve kanala geri döndüm. Hadi bakalım. VIP olarak oynuyorum demiştim. Sadece yemek alalım yani. Şimdi hemen birkaç kişi dövmeye başlayalım. Mesela evet, 15 saniyemiz var. Evet. Dolduğu an bize lazım olan dolmadı da ama adamın yanına gidene kadar dolabilir. Dolmuştur bence. Evet, dolmuş. Evet, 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 evet. Evet, bakayım, ilk kili biz almışız. Çok iyi. İlk kill bizim. Evet, şimdi ben ortaya geri döneyim ve birkaç kişi daha öldürebilirim. Hack var mı oyunda başka? Bakalım. O adam da hack. Gelsin lan. Gel gel, hack hack kapışalım seninle. Gel lan, gel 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 gel, hack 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 hack. Hadi hadi gel. Hack hack adam akıllı. Gel. Ayıp değil mi? Hack hack'e kapışacağız şimdi, gel. Adam akıllı dur şimdi ya. Adam akıllı dur. Veya da ben bunu geberteyim şimdilik. Hack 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 hack. Hack misin lan sen de? Sen de mi hacksin? Evet, sen de hacksin galiba. Ama ben VIP olduğum için daha da bir şanslıyım. Evet, şimdi şuradaki, oğlum oradaki hack'i var ya, gebertebilirsem süper olacak ya. Hadi, evet, bunu da geberttik. Aha, içinden diamond bile çıktı. Seni de gebertelim. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Evet, onu da geberttik. Kaç kişi kaldık? 6 kişi kalmışız. Bakalım. 6 kişi kalmışız ama. Aha, orada bir kişi gördüm. Belki gebertebiliriz. Aa, adam hack, adam hack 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 oğlum. Oğlum senin canın da mı hiç bitmiyor ya? Gel buraya. Gel, seni geberteceğim. Adam akıllı gel kapışak hack. Ben de kim? Ayıp işte. Ben oyundayken niye hack açıyorsunuz ki? Sonra kaçıyorsunuz var ya. Çok sinir oluyorum böyle.
Gel lan gel. Bana mı vurdun sen? Gel. Geberttim seni, geberttim seni. Evet, hack'i gebertmişim. Süper, son 4 kişi kaldık. Şu kılıcı atalım. Oradaki yemeği almam lazım. At at, bunu da at. Evet, tamam. Yemeği aldık. O diamond'ımız da var. Chest'lerin yenilenmesi 5 kişi kalmış. Hayır, hatta 4 kişi. Benden hariç ise 3 kişi var. Şimdi yemek dizelim. Buraya da bunu koyalım. Bunu koyalım. Buraya da bunu koyalım. Şimdi işe yaramayanları da chest'e koyalım. Bir de set dizelim ya. Belki demir set olabiliriz. Bunu giy, bunu giy, bunu giy. Ve demir göğüslüğümüz yok. Hat süper ya, süper. Vallahi süper, billahi süper. Onu da chest'ler yenilenince bulabiliriz belki. Five dakika var. Devam edelim. Şunu kapatayım. Hatta şunları koyalım ya. Bunlar işe de yaramıyor. Şunu koy. Bunu da, bunu da. Bunu da koy. Bunu da. Bakalım, şunu da koy. O 5 tane varmış. Diamond bulabilirsek çok iyi. Diamond bulabilirsek çok iyi. Şuradaki yemeği yiyelim bir hemen. 2 dakikada. Tam zaten 2 canımız eksikti. Onu da doldurabiliriz. Şöyle olabilir. Hemen devam edelim. Bir dakika arkadaşlar. Ben kapıyı kapattım. Kapıyı açmışlardı. Kapattım. Evet. Hemen devam edelim. Chestler de yenilenmiş. Tamam. Bir diamond bulabilirsek işimize yarar. Başka da yaramaz. Keke alalım. Ve bir de demir göğüslük. Aha, diamond'ı da bulduk. Süper. Hemen kılıcımızı da yapalım. Oyunu da kazanalım. Hemen buraya bunu koy. Büyük bir ihtimalle oyun bizim arkadaşlar. Bir de demir set olabilir miyiz diye bakıyorum. Zor o da biraz ama. Öldürdüğüm hack'in üzerinde vardı ama ya. Bir dakika, onun itemleri neredeydi? Ha, burada. Bakalım var mı? Yok. Hack'in üzerinde vardı ama şuna bakalım. Burada da bir tek göğüslük var. Şu chestlere devam edelim bakmaya da. Belki buluruz. Yok, burada da yok. Kek alalım. Yok, yine yok. Süper. Çakmak almıyorum çünkü kullanmayı bilmiyorum arkadaşlar ben çakmak. İşte öyle. Hadi gidelim ve dalalım birkaç kişi. Bulabilirsek dalarız. Şurada da bir tane chest bulduk ama.
Son kaç dakikanın içerisinde. Oo, bir tane daha diamond bulduk, süper. 3 tane diamond'ımız var. Şöyle girelim. Şu evin içinde de bir tane var. Görülüyor zaten. Şöyle acaba kaç tane demir istiyordur ya, bilmiyorum ki. Şu 5, orada 3 tane var. Şu tepede de bir tane chest vardı diye hatırlıyorum ama bir bakalım. Tepelerde var. Evet, bakın orada bir tane gördüm. Evet, şuralarda. Oho, çok iyi. 4 tane diamond'umuz oluyormuş. Evet, bakalım. Aha, burada da bulduk. Ya şunu giyelim o zaman ya şimdilik. Ne yapalım? Şimdi de işe yaramayanları da bırakalım arkadaşlar. Diyeceğim de fazla işe yaramayan hiçbir şeyim yok. Sırf yemek zaten var. Aa, şu evin üzerinde de var. Chest, oraya nasıl çıkacağız hiç bilmiyorum. Devam edelim. Neyse. Son dakika kaç dakika? 2 dakika kalmış. Hadi ya, adamları da bulabilirsek iyi olur. Kaç kişi kaldık? 4, benden hariç 3 kişi var. Aa, chest buldum. Burada da çıkmadı. Demir göğüslük. Chest plate. Iron. Aha, adam. Vallahi adam, billahi adam. Dal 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 dal. Dal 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 dal. Diamond kılıçlı dal. Diamond kılıç. Oo, adamda 2 tane daha diamond çıktı. Arkadaşlar yok böyle bir şey. 4 tane diamond'ım var. Fena diamond şövalye var. Bakalım diamond giysi yapabilecek miyiz? 4 tane diamond'dan ne çıkabilir bilmiyoruz. Hadi ya, demir göğüslük yok mu? Çıkmadı arkadaş, demir göğüslük çıkmıyor ya. Ortaya gidelim. Bakalım diamond'dan bir şeyler yapabilecek miyiz? 4 tane diamond. Ayaklık yapsak da olur ya. Ayaklık mayaklık işte bir şey. Aha, maça gidiyoruz. Ayaklık yapalım. Hemen ayaklık giyelim. Tamam, diamond ayaklığımız var. Süper. Süper süper. Bir kişi yok. Öldü mü bir kişi? Bir kişi öldü herhalde. Bilmiyorum. 8 tane var, yiyelim. Nerede ya? Diğer kişi nerede? Son kaç kişiyle başladı ki? 3 kişiyle. Ha tamam. Bir kişi ölmüş. Aynen tamam. Bir kişi ölmüş. Çok iyi.
Sizden de biriniz ölün ya. Ölün oğlum hadi ya. Hadi oyunu kazanacağım ben. Oyun zaten benim çok belli de çok. Hadi seni, evet bir kişi öldürdük. Sıra geldi sende. Evet, oyunu da kazandık, süper. Görüyorsunuz arkadaşlar, diamond ayaklık yaptım. Neyse, bu bölümden de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.